Hadi söyle bakayım. Onda var mı?
Evet var.
Salla bakayım. Şu elini al öyle salla. Ha. Ha, bana ver o zaman hadi. Yok etmişsin sakızları.
Ya.
Hani sakızları yok etmişsin?
Burada.
Ne?
Bak.
Ya sen çok üçkağıtçısın ya. Ya bu o kadar da olmaz ya. Bir daha yap bakayım.
Eli titriyor. Eli.
Tamam.
Bir daha yap.
Tamam.
Onu öbür elini al.
Bunun içinde var mı?
Var.
Bak bak.
Bu elini al. Bu elini al. Ha.
Bunun içinde var değil mi?
Var evet. Evet sesi geliyor var. Hani? Aa yok içinde.
Burada vardı.
Ya koluna saklamışsın sen var ya sen.
Baba bir daha yapayım mı?
Hadi bir daha yap.
Burada son.
Tamam o da son.
Aa, bak benim bunun içinde sakız var. Bak.
Uzak dur biraz. Uzak dur biraz.
Bak sakız var.
Evet sakız sesi geliyor var içinde. Evet eminim var. Hani bakayım. Ama saklama oraya. Oraya mı sakladın? Hah, var evet var. Tıkırtı geliyor. Aa içinde yok. Sihir mi yaptın? Ya sen var ya üçkağıtçısın. Koluna mı sakladın sen sakızları?
Evet. Yapayım mı bir tane daha?
Hadi yap.
Ama bak ben son dedim.
E tamam son o zaman. Yapma o zaman. Tamam. Hadi görüşürüz.